Evet arkadaşlar, yine bir A M G ile birlikteyiz. Bu soğuk havalarda ısınmamıza gayet yardımcı oluyor. Daha yeni soğudu. Harlı harlı böyle buradan buharlar çıkıyordu. Bugün de bir A M G ile birlikteyiz. Evet, iki litre bir A M G. Evet, altı yüz seksen beygir bir A M G. Arkada piller, iki yüz beygirlik bir motor. iki litre dört yüz yetmiş altı beygirlik beş yüz kırk beş Newton metre torkluk teknoloji harikası bir A M G makina. Yani şu turboya falan bakar mısınız? G L C altmış üçte de yakın zamanda kullandık biliyorsunuz. Aynı bu motor vardı. Bütün aslında kurulum, dizilim aynı ama burada station'ları sevin. Estate karoser biçiminde. Aslında platform aynı. M R A iki platformu. G L C'de de aynı şey vardı ama tabii modüler olduğu için ufak tefek işte önlerde başlarda farklılıklar olabiliyor. Ya motor tamam, kesinlikle haklısınız, V sekiz ayrı bir dünya. Ben de katılıyorum, sizdenim. Ama zaten şöyle, Mercedes'i, B M W'si, Porsche'si hani böyle bu arabaları iki litreye düşürüp bu güçleri verdiklerinde mühendisler şey diyordur. Ya bu elektriği de bizim başımıza bela ettiler. <laughs> Hani,
Bela ettiler başımıza.
hani bunu diyorlardır, tamam mı? Hani çünkü zor, zoraki yani. Ona rağmen bu güçlerde. Röportaj adam da diyor ya, robotla şey yapıyor, kavga ediyor. Ya bunları da başımıza bela ettiler. Bunda da öyle geçerli. Ya şimdi geleceğiz. Niye bunu dediğimi biraz daha iyi anlayacağız. İstiyorsanız hemen arkaya geçip bakalım. Niye bunu dedim? Şöyle göstereyim. Gel Batuhan'cığım. Hani niye dediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bir estate otomobil niye satın alınır? Bagaj hacmi, aile kullanımı için. Ama şimdi dedim ya başımıza bela ettiler bu elektriği diye. Al sana bagaj. Ben dedim ki aa kalkıyor iki bölmeli falan. Çekiyorum gelmiyor falan. Allah Allah dedim, ne oluyor? Bu kadar. üç yüz litre. Ne diyeyim ki, kabul etmeyi bıraktım. Hani ben dediğim gibi yapan mühendis de ya yap kapa, yapacak bir şey yok hani <laughs> böyle. <laughs> En azından G L C'de S U V olduğu için altta bir yerde saklıyorsun. Ama tabii estate karoser olunca piller ve motor burada olduğu için bir yere saklayamıyorsun. Maalesef bagaj böyle üzgün. Bagaj üzgün. <laughs> Burada güzel çantaları var. Dün şarj ettim balkondan. Bagajımız maalesef böyle gayet mütevazi. Dün eve taktım, şarj ettim. Bu plug-in hibrit bir otomobil. Lütfen.
Lütfen plug-in hibrit takıyorsun eve, üç dört saatte sana sadece on iki kilometre menzil veriyor. Ama şöyle, rejeneratif olarak da çok kuvvetli bir enerji geri kazanımı var. yüz kilovata kadar enerji geri kazanımı sağlıyorsunuz. Yani benim şimdi içeride sürüşte de bahsedeceğim. Evet, tamamen elektrikli on iki kilometre gidiyor ama toplama baktığım zaman ben yetmiş seksen kilometre elektrikle seyahat etmişim yolculuk boyunca. Hep rejen, ya zaten bir gazlıyorsun, frene bir basıyorsun, hop yarıya gelmiş, dolmuş şey piller. Çok ufak pilleri var tabii. altı nokta bir kullanılabilir. dört seksen dört net pil kapasitesi var. Hakikaten ufak piller. Asıl yeri tabii şimdi arka alt takım olduğu için makinede torsiyon ya da cılız bağımsız koysan motoru falan arkaya bir yere yerleştirirsin. Şimdi burada böyle örümcek ağı gibi arka takım var. Mecburen iki oranlı da bir şanzıman var elektrik motoruna bağlı. E pil, elektrik motoru, alt takım, tabii yer kalmıyor bagaja. Tabii elektriğin de bir dezavantajı bize doksan kiloluk bir ekstra pil ağırlığı demek oluyor. Yani aslında ekstra belki sistem ağırlığı da olabilir. Yani şu arabayı kullanırken aklıma şu geldi. Bundan on beş yirmi sene sonra işte hibrit ünitesi sökülmüştür <laughs> falan diye böyle işte pilleri sökülmüştür, araba yüz kilo hafifletilmiştir diye şeyler çıkar mı? Çıkabilir. Ama tabii çok da ufak pil olduğu için pil değişimi falan da çok masraflı olmaz herhalde.
Sökmesi de zor değil.
Sökmesi de zor değil. <laughs> Yani makina süper makina. Şimdi bunun C kırk üçü de var biliyorsunuz. Tabii bu, bunun kadar gaddar yürümüyor. Yani bu gaddar gerçekten, hani G L C'ye Buffalo demiştik. Buna ne diyelim? Buna da müren balığı diyelim. Suda şey yapsın, hakikaten çok haşin duruyor. Motor da harikulade, mühendislik harikası. Çift kademeli bir böyle ateşlemesi var. Biri emmeden, biri direkt olarak ateşliyor falan. Hakikaten günümüzün artık son noktası diyebiliriz. Kocaman bir turbo. Bu makineyi sıfırdan yüz kilometreye üç nokta dört saniyede hızlandırıyor. Bayağı hızlı. Tasarım olarak dedim ya müren balığı gibi. Şöyle baktığın zaman böyle o müren balığının ağzı bakışları falan olur ya. Zaten işte ekstra bir yağ soğutucusu, ekstra bir intercooler'ı, şanzıman soğutucusu, aynı M makinalarında olduğu gibi ön taraf komple şey, radyatörler. Şu yatık olan yağ, şanzıman soğutucusu, yağ ve ekstra turboya giden soğutucu. Normal radyatör zaten var. Izgara falan çok agresif duruyor. Hiç de mesela buradaki kameralar falan da görünüşü bozmamış. Dijital light farlar var. Böyle gece şov yapıyor. A M G yazıyor falan. Aydınlatmaları da bayağı başarılı. Bir de şu kaput olayı bitiriyor. Kaput çok iyi. O kaslı yapıyı bu bir de tabii ekstra hava atmasını da buradan sağlamışlar. Şey değil.
Şu yanları kapalı, ortası boş. Keşke full boş olsaymış. Vardır bir sebebi. Tabii otomobilin A M G olduğunda en iyi göstergesi jantlar. Çok güzel jantlar. Hakikaten muhteşem. iki altmış beş otuz beş yirmi ebadında Pilot Sport dört S'ler var. Güzel lastikler. Ön takım çift salıncak, full alüminyum. Şiir gibi. Sanki böyle üç boyutlu printerla böyle yapıyorlar falan. Çok güzel hakikaten. Tabii bu jantların büyük olma sebebi de bu frenleri oraya sığdırabilmek. üç yüz doksan milimetre çapında altı pistonlu gayet kuvvetli frenleri var. Arkada da üç yüz yetmiş milimetre çapında diskler. Dediğim gibi bayağı kuvvetli. Bunun herhalde karbon seramik opsiyonu yok bildiğim kadarıyla. iki nokta bir ton olduğu için ağırlığı ister yani karbon seramikte. Ekstra gördüğüm yenilik şu. Gene bak, işlevsel mi bu? Aynen işlevsel. Sırf şey değil. Böyle delikler var. Komple açık değil ama havayı bertaraf ediyor muhtemelen. Çünkü hakikaten bir gazlıyorsun, burası fırın. Böyle hakikaten yemek pişirirsin bunda yani. Böyle koy, turbonun aralara koy, bildiğin tandır yani. Şurada çok güzel bronz Turbo E performans yazısı var. Karbon bir marşpiyel ekimiz var. Arkaya geldiğimizde tabii güzel bir spoiler'i var. Yani araba çok hızlı tabii. Hakikaten yani böyle yüzle gidiyorsun. Şimdi aynı bu dediğimi otobanda da yapacağım. Yüzle gidiyorsun, bir köklüyorsun, pat iki yüz elli. iki yüz yetmiş limiti var ama çok rahat üç yüz küsürleri görür yani. Arkada da iki yetmiş beş otuz beş yirmi çok kollu bağlantılı harika bir süspansiyon sistemi. Zaten adaptif de süspansiyonlar. Modlara göre karakteri değişiyor. Bagaja baktık. Çok da bakacak bir şey yok bagajda. Koltuk bana göre ayarlı. Hop oturduk. Bayağı güzel sportif bir koltuk. Böyle üstü deri kaplı falan. Yani diz mesafesi normal. Böyle tabii ki bir S U V'lerdeki gibi kocaman bol bol bir alanınız yok. Normal D segmenti sedan. Estate şeyi. Hani bir Passat Superb şeyi bekleyemezsin. Bu premium ya, aslında gerçek D segmenti boyu hep budur yani. İşte bizim Alfa'da zamanında D segmenti. Şimdi otursam B segmenti diz mesafesi var. Gene <laughs> bunlar ona göre iyi. Bir sunroofumuz var. Kol dayamamız var. Buradan böyle tık. Bir daha. Şu olay çok hoşuma gidiyor. üç bölgeli klima. Haricinde arkada çok da bir şey yok ekstra. İşte Isofix kapakları falan. Kapak değil de böyle şey. O güzel. Hemen böyle takıyorsun. Deriler gayet güzel, rahat. Dolguları falan rahat. Diz mesafesi çok yok ama gömülüyorsun böyle. Hani uzun yolda falan rahat edersin. Bir de ön tarafa bakalım. Aslında ön tarafı falan biliyoruz yani, en son G L C'de de çektim. C'ye özel ne var? Aslında G L C geçen seferkiyle aynı. Bir şuradaki kaplamalar değişik. Onda karbondu galiba. Bunda da direksiyon karbon ve alkantara. Mesela karbonun tutuşu çok güzel. Alkantara çok uzun sürede mesela kullanmak istemeyebilirim. Böyle malzeme de çünkü zamanla yağlanıyor, tozlanıyor falan. Deri ve karbon karışımı daha iyi olabilirdi bana göre. Onun haricinde iç mekan bildiğiniz aslında C'nin iç mekanı.
Şöyle marşımızı yaptık. Arabamız çalışıyor. Dereceler düşmüş ama hala bak bir hemen açtı bir fanı. O zaman ne yapalım? Bir gazlayalım. Virajlarda bakalım. Bir de otoyolda ne yapıyor? Nasıl süzülüyor ona bakalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu canavarla bir launch'la başlayalım tabii. E S P'mizi kapadık. Track Pace'ten drag yarışını alalım. O bizim çünkü ölçüyor süremizi falan. Elektrikteyiz şu anda. Hemen modumuzu track moduna aldık. Şuna başlayalım. Hazır dedi. Ve yüz. Ve yüz. Acayip bir telemetri sistemi var. Her şeyi kaydediyor. Lastik basınçlarından, lastik açılarına, G-force'lardan hepsini, her şeyini ekranlardan bakabiliyorsunuz bu track pace ekranından. Şöyle bak, sağa çekeyim. Piste giren adam için acayip kullanışlı bir ekran o. Demiş ki hava on derece falan filan, saati gösteriyor. üç elli birde çıkmışız sıfır yüze. elli bir metre sürmüş. Tepki sürem sıfır sıfır otuz dokuzmuş. Sıcaklık on derece. İstersen videoya da alıyor. O ya ayrı bağlanıyor ya da opsiyon, tam şey değil, analizi gösterebiliyorsun. Analizi göster deyince bu tabii pistte daha çok işe yarar. Çünkü şu pist yarışı şeyinde piste gittiğiniz zaman direkt tanıyor otomobil G P S'inden ve direkt başlayıp tur zamanlarınızı, telemetri datalarınızı, mesela frene basıyorsun burada, işte drift açını bilmem ne, bütün hepsini kaydediyor. Burada bütün verileri, toplam tork, elektrik motor devir sayısı, turbo şarj gücü, akü gerilimi, motor yağ sıcaklığı, hepsini görüyorsun burada. Yani aslında buradakilerin hepsini buraya da alabiliyor otomobil. Bayağı güzel bir ekran. Devam edelim. Yani hakikaten bir canavar. Biz elektrik modumuza geri dönelim. Sessiz sessiz ilerleyelim. Bak şöyle elektrikte de güç var. iki yüz beygir. Gidiyor yani. yüz otuz beş kilometrelere kadar tam elektrikli gücüyle o hızlara çıkabiliyorsunuz. Dedim ya hızlı şarj ediyor diye, bir çekim yaparken şimdi gazladık. O gazlamalarda yüzde seksene kadar, yani bir on on bir kilometre menzil verdi bana. Onun için şimdi elektrikli başlayabiliyorum. Hemen gazlamalara geçmeden konforundan da bahsedeyim. Tabii yirmi inç jant lastik kombinasyonumuz var. Oldukça ince. E, araba da sonuçta yol tutması için altı yüz seksen beygir bin yirmi torktan bahsediyoruz. Tabii ki belli bir sertliği var. Yaşanılmayacak bir sertlik değil. Sanki C kırk üç sedan bir tık daha sert diye hatırlıyorum.
Bunun acaba süspansiyonundan mı bilmiyorum. Bir, bir tık daha bu böyle sert engebeleri biraz daha iyi ezdi gibi geldi bana. Onun haricinde yalıtımı güzel. Yüksek sürat yalıtımı güzel. E tabi bu otomobilin olayı da tamamen motor sesi. Track'e alıyorsun. Çok hızlı. Yani hakikaten gaddar. Manuele alayım. Şu direksiyon üzerindeki tuşlar çok işe yarıyor. Süspansiyonumuz Sport Plus'ta. Ses var. Aktif ses açık şu an. Bu kapalısı. Dışarı da biraz daha fazla veriyor egzoz o ses açık olunca. Hem fake sound da veriyor hem de egzoza da hakikaten bir şeyler veriyor. Bir patırdamalar falan artıyor. Dönüş çapı çok çok iyi değil. iki buçuk derece kadar arka lastikler de dönüyor ama tabii dönüş çapı çok çok aman aman iyi değil. Bayağı az dönüyor. Tam spor araba. Sesi kapatalım. Ha, se içeri daha az veriyor. Gaddar. Yani çok hızlı. Hakikaten çok hızlı. Yani o iki ton ağırlık nasıl çok da güzel konuyor. Engebelerden bak. Buralardan iyi geçiyor. Hakikaten garip ya. Teknoloji bambaşka. <laughs> Eğer alışık değilsen otomobilin kaymasına, bunun kaymaları çok böyle şey oluyor. İlk önce bir kafadan kayıyor gibi oluyor. Sonra arkaya veriyor. Alışık olmayanı tedirgin eder. Ama alıştığın zaman böyle karda, kaygan yolda bayağı böyle devam ettirebiliyor. Bir yerde böyle bir donat yaptım. Orada bir böyle arkaya gücü verdi, sonra kesti falan. Orada bir kafası karıştı.
Çok organik değil. Yani orada elektrik de tabii için içine dahil olduğu için. Yani tabii dört çeker sürekli ama gene orada bir böyle kopukluk oluyor. Elektrik olduğu için herhalde bir işleri bozuyor. Ama turbo gecikmesi yok. Çünkü elektrikli turbo acayip doluyor. <laughs> Çok dengeli. Ve direksiyon hissiyatı var ya, M dörtten güzel biliyor musun? Böyle hafif kopmalarda ki bu araba daha keskin kopuyor. Ruhunu teslim etmiyor direksiyon. Yine hızlı bir direksiyonu var ama koptuğu zamanki direksiyon hissiyatını vallahi M dörtten daha çok seviyorum. Onu da bak şu an aklıma gelmişken söyleyeyim. Hani M dört sürücüyle iletişimi bundan daha fazla olan bir otomobil. Aktarım organlarıyla, şanzımanıyla belki, direksiyon sistemiyle. Ama hissiyat olarak bunun ben hissiyatını gerçekten seviyorum. Koltuklar çok iyi. Yani koltuklar hakikaten istediğin gibi ayarlayabiliyorsun zaten. Yan destek, bel destek, elektrikli ve spor koltuk. Rahat ediyorsun yani, çok rahat. İşte hafızalı zaten elektrikli. Isıtması var. Direksiyon ısıtması yok. Bir de ne yok? Adaptif hız sabitleme yok. Nasıl olmaz? Basıyorsun. Diyor ki satın alın. Üzdü. Şanzıman da bir otomatiğe göre çok iyi. Ama tabii tork konvertörü yok. Tork konvertörü yerine multi clutch dedikleri plakalar var. Kalkışı, onun için o launch'ı falan çok iyi arabanın. Tepkiler daha iyi. Bak hiç kafa açılmıyor da ya. Ki yerler full jilet yani. Şu an bayağı kaygan yerler. Hafif nemli. Bak konforu da valla güzel ya. Bak buralardan geçelim, artık konforu alabiliriz. Hatta full elektriği alalım. Ha iyi, yüzde elli şeyimiz var. Sessiz sessiz, hiç yakmadan ilerle. Hemen yakıt tüketimine gelelim. Şimdi <laughs> tabii şu an bakarsak tahminim, şimdi tahmin ediyorum on yedi. iki yüz elli dört kilometre yaptım. Start itibariyle bugün yüz on beş kilometre yirmi dört buçukmuş. Onu geçiyoruz. Vallahi tutturdum on yedi nokta dört iki yüz elli dört kilometrenin. Bak yetmiş sekiz kilometre yetmiş dokuz oldu. Full elektrik gitmişim. Bu gazlamalar falan da var tabii. Şöyle söyleyeceğim. iki gün arabanın gazına çok az bastım. Bir kere bir hani yüzden iki yüze, iki yüz ona bir böyle hızlandım. Çünkü gaddar hızlanması olduğu için kaçırmak istemedim yolu bulunca. O dahil hep elektriği şehir içi kullandım falan. O zaman ortalamam on nokta sekizdi.
Gerçekten on nokta sekizdi. Sonra buraya çekime geldik. Bugün çekim falan sıfır yüzler, gazlamalar on yedi nokta üçü buldu. Tabii şeyine de bağlı, güzergahına da bağlı. Hakikaten çok az tüketerek de sıfır, yani iki litre, üç litre, beş litre tüketerek de hayatına devam edebilirsin. Ama sonuçta bu bir canavar, gaddar canavar. Bununla da insan böyle bir, bir dokunuyorsun zaten hemen hırn böyle bak. Ha bak şu an full elektrik. Bak full elektrikte hızlanıyoruz. Gidiyor da yani elektriğini hakikaten kullanıyor. Ne zaman ki kickdown yaptım, o zaman motor çalışıyor. İlk kickdown'da elektrikte kickdown yapınca çıldırmıyor bu arada. Onu bence bilerek yapmışlar. Mesela demin yaptım ya, çıldırmadı araba. Ne zaman ki işte spor moda ona bunu alıyorsun, o zaman çıldırıyor. Mesela normal elektrik gidiyoruz. Kickdown yaptım. Biraz zaman geçiyor çıldırması için. Şu an kısık tabii egzoz falan da. Böyle içeride voo ses gelmiyor. Dediğim gibi evden de şarj edebiliyorsunuz. Ben dün balkondan sarkıttım şarjı. Gayet işte üç saat dört saatte fullledi. Ama gazlayınca daha hızlı dolduruyor bu arada. Dedim ya yüz kilowatt zaten reküperasyon enerjisi var diye. Hatta böyle giderken buradan ayarlayabiliyorsun. üç seviyesi var. Şu an yapılmıyor diyor. Herhalde belki sıcak falan mı artık bilmiyorum. Ha belki E S P kapalı ya, ondan olabilir. Şimdi deneyelim. Ha evet, E S P'den dolayıymış. Şimdi böyle böyle fren yapıp pillerinizi doldurabiliyorsunuz. Çok yani şu tuşla yönlendirme, otomobili kullanma işi çok hoşuma gidiyor. B M W'deki M bir, M iki gibi. Bunda da istedim aslında tek tuşla her şeyi kapatayım. A M G'ler, onlar bunlar, her şey full olsun. Ya da kendi custom ayarımı, onu istedim. O sunulmuyor. Ama buradan da hemen hızlıca halledebiliyorsun bu arada. Bozuk bir yoldayız. Rahatsız etmiyor. Şehir içindeki keskin yerler rahatsız edebilir. Şu an yani öyle yaşanılmaz bir durum yok. Ha, tabii ki bir tokluk, sertlik var ama arabanın o gövde tok hali, yani tek bütün halde her yere girip çıkıyorsun. Konforda olsan bile pilin olduğu zaman hep hibritini, hep pilini kullanmaya çalışıyor. Pilin bitse bile yine manevralarda elektriğini kullanıyor. Yani bayağı bir böyle çalışıyor elektriğini kullanmak için. Şu sportif gösterge güzel, her şeyi görebiliyorsun. Bütün işte hangi konumda olduğun, sıcaklıklar falan. O güzel. Süper spor var. O böyle içeriden devir falan geliyor. Track'te de G'yi görüyorsun. Yine hızlanmalar, drift açısı falan var, hız var, elektrik tüketimi gibi duruyor. Şöyle orta ekranı bunda değiştiremiyorsun. Süper Spor'da orta ekran değişiyor. Ha, şunlar geliyor. Ama otomobilde hakikaten nasıl adaptif hız sabitleme olmaz? Konfigürasyonu yapan arkadaş abi haklısın ama fiyatı düşürmek için mecburduk dediğini duyar gibiyim.
Şu servis konumunda lastik basınçları, sıcaklıklarını görebiliyoruz. O da çok çok önemli bir gösterge. Bu arada arkadaşlar dokuz ileri şanzıman iki bin devirde yüz kırk kilometre yapıyor. Böyle mesela gidiyorsunuz, her şey normal. Bir basıyorsun, hızlanması müthiş ya. Konforda her şey kapalıyken de bu şekilde yüz otuz beş ile gidiyoruz. Yol gürültüsü, rüzgar gürültüsü gayet az. Mercedes'e yakışır. Şimdi tünele de gireceğiz. Ambiyans aydınlatma tabii altmış dört renk. Çok güzel oluyor içerisi. Şunu da kapatayım. İstediğin rengi seçebiliyorsun. Gayet hoş bir ortam. Ses kapadım bak. Şimdi açtım. Kapadım. Bayağı fark ediyor içeri verdiği ses. Evet arkadaşlar, C altmış üç S E performanstan böyleydi. Tabii her güzel şeyin bir bedeli var. Burada da bunun bedeli dokuz milyon yüz üç bin T L. C kırk üç beş milyon dokuz yüz on yedi bin lira. Arada üç milyon kadar fark var. Ben herhalde C kırk üçü tercih ederdim diye düşünüyorum. Hem bagajım daha fazla olurdu, hem içten yanmalı motor, o da çok hızlı zaten, sıfır yüzü dört buçuk falan yeter. Yazılım yaparsın, daha da güçlenir. Hani öyle de bir opsiyonum var. Bu tabii çok hızlı, altı yüz seksen beygir, bin tork. Yani yapıştırdın mı, yapıştırdın mı bambaşka kafa kaldırıyor. Ama tabii dezavantaj olarak da ağırlık geliyor. E, tüketime biraz etki eder. Ama biraz hibrit kullanmak istiyorum. Benim güzergahım hibrite uygun diyorsanız da tabii bu otomobil neden olmasın. Çok hızlı, yani hakikaten çok hızlı. Bu şekildeydi. Biz gayet keyif aldık. Hatta şöyle son bir şöyle yapay sesle bitirelim. Fren ayağının altında, böyle acayip güzel eziyorsun freni. Çok güzel ya araba. Hakikaten buna, bununla yolda yaparsın, piste de girersin. Her şeye hazır gerçekten <laughs> otomobil. iki nokta bir ton ağırlığına rağmen her binen böyle abi bayağıdır işte bu kadar hızlı arabaya binmemiştim falan oluyor. Dışarıdan o hızını gösteriyor tamam ama gerçekten içine binip gazlayınca anlıyorsun ne kadar hızlı olduğunu elektriğin desteğiyle beraber. Bu videomdan böyleydi. Umarım sevmişsinizdir, hissiyatı almışsınızdır C altmış üçteki. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.